Daha önceden birçok bilmediğim şeyleri bana öğrettiniz. Siz bize her şeyi daha iyi görebilmemizi ve daha iyi idrak edebilmemizi teşvik ettiniz. Rabbim sizden razı olsun. Hayırlı akşamlar demiş efendim.
Allah razı olsun. Bizim de bütün derdimiz budur zaten. Görmek. Gösteren Allah'tır. Allah vahyetmiş, peygamberiyle beraber onu göstermiştir. Net göstermiştir. Onun için ne diyoruz? Cevabı olmayan soru yoktur. Her soruya cevap vardır. Cevabı Allah vermiştir çünkü. Bunu bilmemek ayıptır. Bu durumda ya Allah'ın nazarıyla nazar eder, doğruyu görür ve anlarız. Hakkı, hakikati görür ve anlarız. Hakkı, batılı, güzeli, çirkini anlarız. Ya da kendi bakışımızla, birilerinin bakışıyla bakıp bir şeylere doğru, bir şeylere yanlış, bir şeylere hak, bir şeylere batıl demiş oluruz. Ama Allah ile nazar edersek, yani Kur'an ile bakarsak, Resulullah Efendimizle bakarsak, onunla nazar edersek, hakkı hak, batılı batıl olarak görür ve anlarız. Doğruyu doğru, yanlışı yanlış olarak anlarız. Güzeli güzel, çirkini de çirkin olarak anlarız. İmanı iman, küfürü de küfür olarak anlarız. Yoksa imanla küfrü bile birbirinden ayırt edemeyiz. Allah ile bakmayınca, Allah'ın vahyiyle bakmayınca, Allah'ın Resulü ile bakmayınca, kendi kendimizi kandırmış oluruz. Ama genel olarak çoğunluk bir emek sarf etmeden, bir zahmet çekmeden, hatta aklını da kullanmadan mümkünse, düşünmeden işte tabi olduk, tamamdır. Dinimiz İslam'dır, biz de Müslümanız. Anamız babamız Müslümandır, biz de Müslümanız. Mümindi, biz de müminiz. İmanı kendin kazanıyorsun. Şahsidir çünkü iman. Senin bizzatihi o imanı kazanman gerekir. O Müslümanlığı, o teslimiyeti kazanman gerekir. O takvayı senin kazanman gerekir. Bu biraz kalacak bir şey değildir. Evet, kazanmaya çalışırken doğru yerden kazanman gerekir. Allah kulunu başıboş bırakmaz. Ona öğretir, ona gösterir. Ama gösterdiğinde de eğer kul beni ilgilendirmez deyip ya da kaçarsa kaybeder. Rabbini kaybeder. Allah'ın muamelesini anlamadı demektir. Her anda Allah kiminle muhatap ederse etsin, neyle muhatap ederse etsin, mutlaka bir şey öğretiyor. Mutlaka kendine davet ediyor. Mutlaka hakkı, hakikati anlasın, görsün. Küfrü, imanı anlasın.
Evet, hakla batılı ayırt etsin diye ona gösteriyor. Görürse, görmek isterse ne olur? Anlamak isterse ne olur? Rabbinin rızasını, yakınlığını, Rabbine kul olmayı dert edirse, edinirse ne olur? Allah ona Furkan verir buyurdu. Furkan. Furkan ayıran demektir. Hakla batılı, güzelle çirkini, yanlışla doğruyu birbirinden ayıran demektir. Allah bu Furkan'ı ona verir. Bu manevi bir ikramdır. Bu manevi bir nurdur. Bunu onun gönlüne veriyor. Artık o bakınca net olarak anlar. Allah Furkan vermiş. Evet. Neye karşılık? Allah'ın ayetlerine iman etmeye karşılık. Allah'a imana karşılık. Allah'a karşı takvaya karşılıktır bu. O istedi, Allah da verdi. Artık o şaşırmaz. Artık o düşmez. Şeytanın hilesini görünce, evet, onun şeytandan olduğunu anlar ve hemen tavrını ortaya koyar. Evet.